Olsun dostlarım. Yepyeni bir Hello Neighbor videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi bakalım.
Bugün Hello Neighbor videosu çekiyoruz Ömer'le beraber, değil mi? Ömer, değil mi?
Evet.
İyi bir video olmasını istiyoruz.
Evet.
Haydi bak bakalım. Hıçkırık tutmuş beni, konuşamıyorum ya. Belki biraz korkunca geçer. Ay hala tutmuş.
Topu yakala. Oraya.
Ben nereye gittim, o nereye gitti?
Ama buradasın. Tamam. Yeni başladı. Kapıyı aç. Aç. Bekle donsun. Ay. Kapıyı kapattı. Bir yanına spor yapıyor. Merhaba. Oh, oh. Nereye gitti? Kız odasına. Gene bakalım.
Şu etrafını hep merak etmişsimdir şu oyun. Ama geçemiyoruz ki, hayvan oğlu hayvan nasıl çit kurduysa. Geçilmiyor. İspanya sınırı gibi.
Efe. Efe. Hop. Devam. Camı
Bu yatıyor mu?
Evet. Ama camı kırılmadı. Camı. Bir bak pencereden ona. Ses.
Biz de konuşuyoruz. Hello Neighbor biz de konuşuyor.
Kim ki bizle konuşacak?
Hello Neighbor.
Bir evimize bakalım. Açsana oğlum kapıyı.
Bas buna. Ha, açtık. Evimizde eşya alabiliyoruz.
Diyor.
Buraya bak.
Mutfak oh.
Yatağım var.
Bir zıplayalım.
<laughs> Camdan bak. <laughs> Al dedim alabiliyorsun evde eşya. Atma. Nereden camı al? Camı alamıyoruz ki bunu.
Ne yapacağız yani?
Aç kapıyı. Kişi bulamıyoruz.
Oha lan, iki tane çıkış. Bu ne?
Bir sürü kişi.
Hangisi bu şimdi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu hiç olamaz. Bu hiç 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 olamaz.
Ay onu, onu al, onu al. Niye?
Tamam.
Bir şey olmuyor ki. Bu atma tuşu, bilme tuşu. Açmadı. Buna basılı tuşu. Adımasana. Atma. Sen bana eline bile. Kaybedersin. Tunet. Camı kırılmadı. Sahte de camı.
Bu videoyu biz erken bitireceğiz ya. on, on üç on beş dakika falan sürecektir herhalde.
Evet.
Çünkü bugün çok video çekeceğiz. İki videoyu birden çekeceğiz.
YouTube'u abone olun YouTube'da.
Bak Ömer bile diyor YouTube'dan abone olun. Olur musunuz arkadaşlar?
Kör ya lan bu. Harbi kör. Kör gözünü neyim gelsene.
Kırmızı alıntı bu. Masada da mavi masada da. Ay, evet.
Dom aldım bekliyorum.
Ne çıktı?
Hadi lan gelsene. Kimin nefes alışverişi?
Ya ben yapıyorum.
Aa, geldi Ömer geldi. Dur. Aa, aa tuttu ya tuttu. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Orada bekleyince tabii gelip öl öldürür.
Onu osuruk yapacaksın. Bir şey yapmıyor.
Aa! Korkudan altıma ettim lan.
Ay.
Haydi spor. Spor spor. Spor spor iyi gelir spor. Ha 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 ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Aa! Abla sana iyice illaki rafatı ver. Ay!
Tur atalım, spor olsun. Spor spor. Bir iki bir iki bir iki.
Bir iki ne?
Lan it, spor yapıyordun, gel birlikte spor yapalım.
Pıtı pıtı pıtı. Sıkşı şıkşı şıkşı. Niye bize doğru demiyor?
Aa! Kaç! Korkudan hıçkırık tuttu.
Eski.
Ah! Öldüm. Spor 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 spor. Ah! İde lık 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 lık. Ay!
Efe.
Spor spor spor. İt yumurta fırlatıyor. Oğlum yumurtaya yazık lan. Aa! Kaç. Kaç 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 kaç.
Oo!
Bismillah. Abi.